Herkese merhabalar. Gaziantep Jeep Topçuoğlu Otomotiv'den Melisa ben. Bugün sizlere Jeep Avenger aracımızı tanıtacağım. Dilerseniz hep birlikte aracımızı incelemeye geçelim. Aracımız bir iki motor, yüz beygir, hibrit, altı ileri otomatik şanzımandır. Aracımızın bagaj hacmi üç yüz seksen litre olup yakıt değeri ortalama beş nokta bir litredir.
Aracımızın boyutlarından bahsedecek olursak dört nokta sekiz metre uzunluğa, bir nokta yetmiş altı metre genişliğe ve bir nokta elli üç metre yüksekliğe sahiptir. Aracımızın iç kısmında on nokta yirmi beş inç H D dokunmatik ekran, on nokta yirmi beş inç full dijital gösterge paneli bulunmaktadır.
Aracımızın dış tasarımına gelecek olursak on sekiz inç elmas kesim jantlar, full L E D ön arka farlar, karartılmış camlar, otomatik uzun farlar, eller serbest şekilde elektrikli açılabilen bagaj bulunmaktadır. Aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi, kablosuz şarj ve üç yüz altmış park sensörü bulunmaktadır. Umarım tanıtım videomuz yararlı olmuştur. Mart ayına özel kampanyalardan haberdar olmak için ve test sürüşüne katılmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.